Üsküdar Belediyesi tarafından Küçüksu Mahallesi'nde yapılan Çocuk Köyü projesi tamamlandı.
Üsküdar Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan Çocuk Köyü projesi bugün düzenlenen törenle resmen hizmete açıldı.
Çocuk Köyü AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum ve Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen'in katılımıyla gerçekleştirildi.
Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım.
Çocuk Köyü Üsküdar'da çocukların doğal hayatı tanıyarak, şehrin göbeğinde köy hayatını yaşayarak büyümelerine olanak sağlayacak.
Sayın Murat Kurum Başkanımız talimatlarını verdi ve bu projeye başladık. Zor bir proje, örneği olmayan bir proje. Efendim bu projeyi bir yerden örnek alsak yapsak yok, dünyada yok. Bizim köyümüzde öyle çiçekler, böcekler olacak ama gün sabah güneş ağarırken ağarmadan önce ezan sesiyle başlayacak köyde hayat. İşte burada. Köyümüzde horoz sesleriyle uyanacak çocuklarımız. İşte arka tarafta. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Köyümüze giriş ücretsiz. Hiç kimseden para istemiyoruz.
Çocuk Köyü'nde çocuklar köy yemeklerinin tadına varacak, atölyelerde çanak çömlek yapımından ekmek yapımına kadar birçok faaliyete katılabilecek.
Kıymetli kardeşlerim, biz hep eserden, hizmetten yana olduk. Ve İstanbul'a aşkla, sevdayla çalıştık. Emin olun şu bizim Üsküdar'da yaptığımız çocuk köyümüz, bu Cumhuriyet Halk Partili İBB yönetiminin ilgisiz yarı zamanlı belediye başkanının 5 yıl içerisinde İstanbul'da yaptığı kreşlerden daha büyük bir proje. Şimdi bunların bir projesi, bir hayalleri olmadığı için her zaman böyle iftiraların, dedikoduların, polemiklerin arkasında şu koca 5 yılı geçirdiler. Şu koca 5 yılda Üsküdar'ın çocukları için dikili bir ağaçları yok. İstanbul'umuz için önce hayal kuracağız. Hayali olmayanın eseri olmazmış. İşte bu eser bir hayalle başladı. Bir hayalle bu eser bugün gerçeğe dönüştü. Bir hayalle bu eser çocukların burada huzur içerisinde yaşayacağı bir alana dönüştü. Ve biz hayal kurmaya devam edeceğiz. Ve 31 Mart'ta biz aziz İstanbul'umuzla birlikte, Üsküdarlı kardeşlerimizle birlikte büyük bir zaferi kutlayacağız.